Yıl bin dokuz yüz yirmi üç, Kurtuluş Savaşı. N D A destan yazan Türkiye Barış Masası'na Lozan'da oturdu. Lozan'ın maddeleri arasında yer alan ve karşılıklı nüfus değişimi yapılan mübadele farklı sonuçlara yol açtı. Mübadeleyle Batı Trakya'da yaşayan on binlerce Türk her şeylerini bırakıp Türkiye'ye geldiler. Buradan da çok fazla olmasa bile Rum nüfus Yunanistan'a gitti. Anlaşmayla Bursa nüfusunun yüz elli bin civarı olduğu bin dokuz yüz yirmi dört ila bin dokuz yüz otuz dört arası Bursa'ya gelen kırk bin mübadil kırk yedi köye yerleştirildi. Az sayıda dağ köyleri olmak üzere, ağırlık Demirtaş, Orhangazi, Görükle, Mudanya, Yenişehir e yerleşti. İlerleyen yıllarda bu yerleşimlerde Lozan Mübadilleri Dernekleri kuruldu. İşte, o derneklerden biri olan ve iki bin on dört yılında kurulan Demirtaş Lozan Mübadilleri Derneği Başkanı Ali Köklü ile Gençlik Kolu Başkanı Sabri Sabanf yönetiminden Murat Kırmız, Serkan Kırmız konuğumuz oldular. Genç Nilüferliler Derneği kurucusu Barış Yıldırım da sohbetimize katıldı. Sanayi sonrası nüfus yapısı değişse de, Selanik ve köylerinden gelenlerin yerleştiği Demirtaş'ta önemli mübadil kitlesi yaşıyor. Geçmişte drama Lengaza Kırmız dengesi Demirtaş'ta belediye başkanlığı seçimini bile etkiliyordu. Yanı sıra, iki bin on yılında Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar la gittikleri Selanik gezisinde geldikleri köylerin belgeselini çeken ve basım aşamasında bir de kitap hazırlanmasını sağlayan Demirtaş Lozan Mübadilleri Derneği Başkanı Ali Köklü asıl hedeflerini açıkladı. Kentimize Mübadele Evi Müzesi kazandırmak istiyoruz. Annelerimizin, ninelerimizin sandıktaki çeyizleri ve çok değerli eşyaları var, onları bu müzede sergilemek istiyoruz. Şunu özellikle vurguladı. Mübadele Evi Müzesi Selanik'teki Atatürk'ün evinin aynısı olacak. Beklentisi şu. Yer konusunda Osman Gazi Belediyesi yardımcı olacaktı ama ilerleme sağlayamadık. Destek bekliyoruz. Mübadil Derneklerinin ilk gençlik kolu. Türkiye'de yüz otuz altı Mübadil Derneği var, fakat gençlik kolunu ilk Demirtaş Lozan Mübadilleri Derneği Başkanı Ali Köklü kurdu. Halen tek olan Gençlik Kolu Başkanı Sabri Sabay'ın hedefleri şunlar. Önceliğimiz, farkındalık yaratmak. Atalarımızın geldikleri topraklardaki yaşamlarını bilmek istiyoruz. İş yaşamında yol göstermenin yanında, gençlerimizi zararlı maddelerden korumak için eğitimler hazırladık. Turizmde karar alma mekanizmasında temsil için Bursa'nın ilk adayı. Turizmde, sivil toplum örgütlenmelerinde Bursa, üst düzeyde temsil ediliyor. Örneğin TÜRSAB'da Genel Başkan Yardımcılığı var, Skal Türkiye Milli Komite Başkanlığı geldi. Fakat, Turizm Bakanlığı bünyesinde, karar alma mekanizmasında Bursa yer almadığı gibi, buralara aday göstermiyordu. Onun için de, Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesindeki Turizm Geliştirme Ajansı yönetiminde yıllardır İstanbul ve Antalya ağırlıklı yönetimler oluştu. İlk kez, Bursalı turizmcilerin sivil toplum örgütü olan ve G Ü M T O B kısa adıyla bilinen Güney Marmara Turistik Otelciler Birliği bu seçimde aday çıkarma kararı aldı. Aday olarak da kırk iki yıldır Bursa turizmine hizmet eden Çetin Ceylan adını Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü'ne bildirdi.
Seçilmesi, dört yüz elli milyonluk liralık turizm fonlarından Bursa ve Güney Marmara'nın daha fazla yararlanmasını sağlayacak. Kışın ortasına geldik ama yağış yok. Sonbahar geçti. Kışın ortasına geldik ama havada kış belirtisi yağış yok. Zaman zaman plümetrik yağış ölçümlerini aktardığımız Ercan Bayramlı buna dikkat çekerken, geçen pazar hava sıcaklığı on sekiz dereceydi deyip, Uludağ'da iki ila üç santim kar olduğunu, yıl sonuna kadar yağış tahmini görülmediğini anımsattı. Kısacası, içme suyu açısından barajlarımızı çık sıkıntılı bir süreç bekliyor. Kadın kollarından geldi, kadın kooperatifleri ve kadın emeği için çalıştı. Siyasette, kadın kollarından yetişti. A K Parti İl Kadın Kolları Başkanlığı görevinden de A K Parti Bursa Milletvekilliğine yükseldi. Ankara'da milletvekili olarak ilk döneminde üreten kadın kooperatifleri için çalıştı, kooperatiflerin sesi oldu. A K Parti Bursa Milletvekili Avukat Emine Yavuz Gözgeç. Bu dönem A K Parti Genel Merkezi Kadın Kolları Teşkilat Başkanı olarak yine kadınlar için sorumluluk üstlendi. Bu kez, siyasi çalışmayla Kadın Kolları Genel Merkezi adına yurt gezileri yaptı, kadınların siyasetteki etkisinin arttırması için deneyim paylaştı. Birikimleriyle de, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Y L A birlikte organize edilen Kadın Emeği Zirvesi hazırlıklarında yer aldı. Dün de, zirve açılışı için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı karşılarken görevini yapmış olmanın huzurunu yansıtıyordu. Saadetli kadınlar gıda fiyatlarıyla meydanda. Kim ne derse desin, sokaktaki vatandaşın gerçek gündemi, sürekli artan fiyat etiketleri ve bunaltan hayat pahalılığı. Siyasetin polemiğe dayalı tartışma ya da arayışları eve ekmek götürme derdinde olanların pek fazla ilgisini çekmiyor. Saadet Partisi İl Kadın Kolları Başkanı Hatice Ataş da fiyat artışları ve pahalılığı tutum yatırım ve Türk malları haftası nedeniyle yaptığı açıklamayla meydana taşıdı.